بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وصحبه ومن تبع هداه إلى يوم الدين أصحاب الفضيلة والسماحة إخوتي الكرام أخواتي الكريمات أحييكم جميعا بتحية طيبة السلام فسلام الله عليكم ورحمته وبركاته يشرفني أن أكون معكم في هذا المؤتمر العظيم الذي يتحدث عن عالم رباني عظيم وعن مجتهد ومجدد وحكيم büyük bir İslam alimi ve müceddidi olan Bediüzzaman Hazretlerinin sempozyumuna katılmaktan çok büyük şeref duydum. Bediüzzaman Hazretleri gerçekten hikmet abidesiydi. Bunu eserlerine dikkatlice baktığımızda anlamaktayız. Çünkü bu zamanın hastalıklarının ve sorunlarının ve insanlığı tehdit eden her şeyin yegane çözümü alim İslam dünyasında ve tüm dünyada iman olduğunu savunmuştur. Çünkü Allah'a iman dünya ve ahiret saadetinin kaynağıdır. şu an dünyadaki sorunlara baktığımızda ister ister küresel ısınma olsun ister ekonomik sıkıntılar olsun işsizlik ve açlık olsun veya pandemilere ve tabi afetlere olsun veya insanların bu sıkıntılarla nasıl ele aldığını baktığımızda gerçekten meselenin iman olduğunu anlarız. Çünkü iman bu dünyayı bu sorunları ele alışı iman endeksi olmadığında dünya hayatının bir vahşi ormana dönüştüğünü görmekteyiz. Çünkü iman bu dünyayı süslü bir bahçeye dönüştürür. İnsanı dünya ve ahiret hedeflerine uğraştırır. Bu nedenle Bedi hocamız Bediüzzaman Hazretlerini bütün o zaman da bütün gayretini ve tüm Hütbe-i Şamiye eserinde ümmetin hastalıklarını beyan ederken bu hastalıkların menşeini iman zayıflığı olduğunu ve insan hasta ve olduğunu ve bu hastalıklara çare olarak insanın güzel latifelerini, rahmet ve hikmet duygularını keşfeden hakiki iman olduğunu ortaya koymuştur. Ve dediğinde de haklı çıkmıştır. Ona sorduğunda iman konusundaki görüşlerinde gayet ciddi ve samimiydi. Kendisine farklı konulardan sorular sorulduğunda cevap vermeyerek Zamanımız, iman kurtarma zamanı olduğunu söylemiştir. Siyasetle ve felsefeyle uğraşmak zamanı değil, ümmetin asıl hedefi, tahkiki imana ulaşmaktır. Bu imanın ümmeti inşa eder ve bu ümmetin sorumluluğunu yüklenecek adamları inşa eder ve bu iman ümmetin arzu ettiği bütün alanlardaki gelişimi sağlar. Her türlü gelişimi teknolojik olsun bütün Müslümanlara hizmet veya bütün insanlara hizmet olacak gücü bu iman kazandırır. Bu yüzden Bediüzzaman Hazretleri bütün eserlerinde ve düşüncelerinde buna önem vermiştir. Ve eserlerinde Kur'an-ı Kerim ve onu beyan eden sünnete istinad etmiştir. Kur'an-ı Kerim'den yola çıkarak ve sünneti emirlerine uyarak bu sarsılmaz kaleyi inşaat etmiştir. Biz bu kaleye dayanırsak tahkiki iman kalırsak ümmetin kurtuluşu olur. Bediüzzaman Hazretleri bu ayetin gölgesi altında yaşıyordur. Ey iman edenler iman edin. Ey im iman edenler nasıl tekrar imanla emir olunur? Bediüzzaman Hazretleri bunu şöyle anlamıştır. Birinci iman kelimesinin tasdiki iman, olduğunu anla anlamıştır. Ama ikinci iman ameli ve tatbiki ve yansıyan hayata yansıyan bir iman olduğunu iman edin. Yani imanınızın yansımalarını gösterin. Yani bu imanı hayatınızı ve kalplerinizi nurlandıracak hale getirin. bu imanı hayatınızda yansımasını çalışın. Çünkü bu iman kazanıldığında hem izzette, hem onurda, hem tekvada ve Hazreti Yusuf gibilerin inşasında Aziz'in hanımı ona süslenip ben hazırım dediğinde ondaki hayatına yansıyan imam Allah'a sığınırım söylettirdi. Bu iman, yine bu iman, bu ümmeti İslamiyeyi Kur'an imandır. Hazreti Ömer'in zamanında Ömer bizi görmüyorsa Ömer'in Rabbi görür. Ömer bizi görmüyorsa Allah görüyor lafını söyleten imandır. Bu iman insanın nefsinde öyle bir takvaya ulaştırır ki ihsan mertebesinde Allah insan mertebesine ulaştırır. Bütün İslam aleminin sorunlarının bu sorunların ne olursa olsun ister zulüm olsun ister fesat olsun ister genel olarak gözümüzde gördüğümüz bütün sorunların olsun kaynağına baktığımızda ya imansızlık veya imanın Allah'ın arzu ettiği gibi ha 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 harekete geçirilmemesidir. Umarım bu sempiyozun tahkiki imana dönüşün başlangıcı olur. Allah ve Peygamberimizin istediği ve Bediüzzaman Hazretlerinin dava edindiği imana geri dönüşe vesile olmasını temenni ederim. Allah ondan razı olsun ve kendisini Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'la ve bizleri beraber ve bütün sevenlerini o günde beraber Cenab-ı Hakk'ın huzurunu da neşretsin. Bu işler Allah için kolaydır. Son sözünde de bütün katılımcılara başarılar dilerek kendilerine dua ederim. Özellikle bu sempiyozumun inşasında e, rol alan ve bize bu katılıma fırsatı sağlayanlara teşekkür ediyorum. Allah sizleri muvaffak etsin.